Videoyla daha karşınızdayız. Bugün videomuzun konusu oldukça farklı olacak. Anlatım kısmını bitirdikten sonraki kısa kesmeye çalışacağım. 4 tane de kitap tanıtacağız konumuzla alakalı. Hazırsanız başlayalım. Konumuz bugün işkence ve cezalandırmanın tarihçesi olacak. Bununla alakalı yapmış olduğum birkaç okuma üzerinden size bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi işkence dediğimizde olay hep bir cezalandırma olarak belki adlandırılıyor ama yapmış olduğum okumalarda aslında tam olarak böyle olmadığı ki hatta sadece insanlara bile uygulanmadığını görüyoruz. İlerleyen kısımlarda hayvanlara karşı olan işlenen suçlar ve yapılan işkencelere de değinmiş olacağız. Gerek cezalandırma olsun, gerek bir sorgu çeşidi olsun, gerekçe de özellikle antik çağda kullanılan şekliyle bir cezalandırma dışında tabii ki bir kurban, Tanrı'ya kurban sunma ritüeli olsun. Dünyadaki çeşitli milletlerde, çeşitli ülkelerde işkencenin oldukça yaygın olduğunu görüyoruz. Aslında biz hep Orta Çağ'a odaklanıyoruz genelde bu araştırmaları yaparken. Çünkü orada Engizisyon Mahkemesi'nin yapmış olduğu çalışmalar ve uygulamış olduğu politika aslında bizi buraya yönlendiriyor. Bir de hani ders kitaplarında veya sağda solda geçen şekliyle Orta Çağ Avrupası karanlık çağ olarak adlandırıldığı için Orta Çağ Avrupası için daha yaygın olduğu düşünülmüş. Ama yeni çağın sonlarına kadar özellikle bilinçsizce yapılan işkencelerin oldukça fazla olduğunu görüyoruz. Yine yapmış olduğum okumalarda dikkatimi çeken ortak noktalardan bir tanesi kitaplarda yazılmış olan kitaplarda aslında özellikle Türkler ve ilginçtir İngilizlere hemen hemen hiç yer verilmemiş olması. Daha çok Almanlar, Fransızlar, İtalyanlar ve diğer ülkeler üzerinde durulmuş ama Türklerde mesela ünlü Mankurt işkencesi dışında çok fazla bilgiye rastlanmıyor. Yine İngilizler de özellikle yeni çağ başlarında birkaç uygulamanın kitaplara alındığını görüyoruz. Onun haricinde yine onlarla ilgili çok fazla bilgiye rastlamıyoruz. Bahsedecek olduğumuz ilk kitap George Ridley Scott'ın İşkencenin Tarihi kitabı. Şu anda baskısı var mıdır yok mudur bilmiyorum ama bendeki oldukça Eski 1995 baskısı bende olan baskı ve Dost Kitap Evi'nden yayınlanmış kitap. Burada A'dan Z'ye işkenceyle alakalı her türlü bilgiyi rastlayabilirsiniz. İşte mesela bölümlere ayrılmış ve birinci bölümde işkencenin psikolojik yönleri bize anlatılmış. İşte işkencenin anlam ve sınırları, işkencelerin temel ilkeleri, birey tarafından yapılan işkencelerin temel nedeni olarak sadizm ki Marquis de Sade'den geldiği söylenir bazı kesimler tarafından. Mazoşizm'den bahsedilir ki sadizmin olduğu yerde karşı tepki olarak da mazoşizmin olduğunu söylüyor kitap. İkinci kısımda işkencenin tarihi var. Burada da bölüm bölüm ayrılmış. Daha doğrusu toplum toplum ayrılmış. Mesela vahşi ve ilkel ırklar arasında işkence, Antik Yunan ve Roma'da işkence, işkencenin gelişimi, Kutsal Engizisyon, Engizisyon'u yapmış olduğu ki burada bana göre en ünlüsü ve en vahşisi Pirinç Boğa'dır. Ki zaten burada da ilk olarak Pirinç Boğa'nın mucidi orada kızartılmak suretiyle öldürülmüştür. Yine kravat işkencesi, demir bakire, bunlar özellikle Engizisyon tarafından kullanılan işkencelerin en ünlüsü olarak biliniyor yapmış olduğumuz araştırmalarda. Yine cadılara yapılan zulüm. Bunları şu anki tanıtım kitaplarını almadım ama Çocuklar, Çocuk, Cadı Avı ve Kadınlar isimli kitap var. Burada özellikle çocuk cadılar, çocuk cadı avları ile alakalı bilgiler edinebiliyorsunuz. Yine bir başka kitapta da kadınlara ve cadı olduğu düşünülen kadınlara yapılan işkenceleri ve özellikle yakılma olaylarını yakından seyredebiliyorsunuz. Cadılar, Cadı Avı ve Kadınlar. Diğeri de çocuklar ve çocuk cadı avıydı. Yanlış hatırlamıyorsam iki farklı kitap, araştırırsanız rahatlıkla bulabilirsiniz. Bölümlere devam edecek olursak Batı Hint Adaları, Çin, Japonya ve Hindistan, cadılara yapılan zulümler, işkenceye karşı savaş, iyi tanınan bazı işkenceciler ikinci bölümün konusunu oluşturuyor. Üçüncü bölümde ise işkence tekniklerine yer verilmiş. Burada işte kazık işkenceleri, kazığa bağlayıp yakmak veya dağlamak, ipe çekme, işkence tezgahı, çarmıh, kırbaçlamak ve dövmek, sakatlamak, sürüklemek, diri diri yakmak, zincirlerle diri diri sallandırmak, dayanıklılık testiyle yapılan işkenceler.
Çeşitli işkence biçimleri, insanların kendilerine yaptıkları işkence yöntemleri, modern işkence yöntemleri, hayvana yapılan işkenceler. Son kısımda da işkenceye karşı çıkışın nedenleri vurgulanmış. Şöyle seçtiğimiz kısımlardan bazı örnekler size sunalım kitaba dair. Ondan sonra ikinci kitabımıza geçelim. Şöyle bir bulalım. Evet, diyor ki vahşiler tarafından uygulanmış bütün kabul törenleri arasındaki, bakın sadece işkencenin bir cezalandırma yöntemi olmadığını söylemiştik. Bu kabul törenlerine vurgu yapmış. Buradaki bölümde kabul törenleri arasında herhalde en şeytan işkence sayılabilecek ve en fazla acı ve dehşet verici olanı Kuzey Amerika Kızılderililerinde benimsenendir. İşlem kabilelere göre farklılık gösterir. Ancak mandanların uygulanması en merhametsizce ve hunharca olanı gibi görülmektedir. Genç erkek gerçek dayanıklılık denemesinden önce oruç tutarak bir deri bir kemik haline gelmiştir. Catlin sürecin şöyle devam ettiğini söylüyor. Genç elleri ve ayakları üstünde durdu. Sağ elinde bıçak tutan bir adam omuzlarından ya da göğüslerinden 3'er santim ya da daha fazla eti baş parmağıyla parmakları arasına aldı. Her iki tarafı da iyice keskinleştirilmiş, olabildiğince çok acı vermek için iyice bilenmiş bıçağı parmaklarının altındaki ete soktu ve geri çekti. Elindeki sopa ve şiş demetiyle hazır bekleyen bir başkası bunları zorla yaraya soktu. Kulübenin üstünden iki ip sarkıtılmıştı. Bu iş için kulübenin tepesine çıkmış adamlar vardı. İpler sopalarla ya da şişlere bağlandı ve anında onu yukarı çekmeye başladılar. Böylece gövdesi bulunduğu yerden yukarıya kaldırıldı. Bıçaklar ve şişler omuzlarının altından kolları, dirsekleri ve dizlerinin altından aynı biçimde geçirildi. Bütün gövdesi iyice havalanana kadar iplerle çekildi. Ve sonra kollarından ve bacaklarından kanlar akarken kenarda duran herkes sopalara kargı, ok ve yaylarını ve benzeri astılar. Sanki bu kendi başına yeterince işkence etmek değilmiş gibi kurban bundan sonra ağırlıklar yerden iyice havalanana kadar iplerle çekiliyor ve böylece yalnızca gövdesinin değil uzuvlarının tutturulmuş çeşitli silahların ağırlığının da iplere binmesi sağlanmış oluyordu.
Şişlerin girdiği etteki zorlama öyle büyüktü ki bu noktalarda doku 15-20 santim kadar yukarıya kalkmıştı. Böylece hayali bile insanın tüylerini diken diken eden bu şiddetli acı verici durumda kabul törenine giren gençler bu yüce yiğitlik ve cesaret deneyinden galip çıkmak adına kuşku uyandıracak hiçbir inilti koyuvermemek için kendilerini sıkarak kendi kanlarıyla kaplanmış halde havada asılı kalmayı sürdürüyorlardı. Dehşet verici ve korku ifade eden cümleler barındırıyor geri kalan kısmında. Yine bir başka bölüme geçecek olursak, burada düşman kabilelerce ele geçirilenlere yapılan işkencelerden bir tanesine örnek vermiş. Mesela diyor ki Debof'un ellerini doğramakla başlamışlar. Gövdesinin her yeri her türden sivri uçlu aletle parça parça edilmiş. Kızdırılmış savaş baltaları boynunun çevresine asılmış ve böylece başını her çevirişi bir işkence olmuş. Bu sırada reçine ve kara sakız sürülü ağaç kabuğundan yapılmış bir kayış beline sarılıp tutuşturulmuş. Bu tür işkenceler bütün şiddetlerine karşın güçlü bir adamın ne ölümüne ne de bilincini yitirmesine neden olurlardı. Bunlar ölümü korkunç bir halde geciktirmek ve tutsaklarının çevresinde zıplayan vahşilerin eğlencesini uzatmak için özellikle düzenlenmişti diyor. Devam edecek olursak şöyle birazcık daha ileriye saralım. Mesela Valdoculara yapılan eziyetler bölümü var. Bir bölümünü okuyalım. Diyor ki 17. yüzyılın ortalarında kendi ülkelerindeki zulümden kaçıp Piemonte Vadisi'ne yerleşen ve Valdocular olarak bilinen bir mezhebin üyeleri sapkınlıkla suçlanmışlardı. 25 Ocak 1655'te Savoy Dükü'nün emriyle medeni hukuk doktoru olan Andrea Gastaldo aşağıdaki emri yayınlamıştı. Reform dininden olan her aile reisi ailenin diğer bireyleriyle birlikte hangi rütbe, derece veya koşulda olursa olsun ayrıntı gözetilmeksizin Lucerne, San Giovanni, Bibanta, Champion, San Secanto gibi oturan ve mülk sahibi olanlar bu bildiriyi takip eden ve 3 gün içinde anılan yerleri terk edeceklerdir. Bu karar belirtilen süre içerisinde Roma Katolik dinine dönmezler ise idamın yanı sıra evlerin ve malların müsaaderesi yoluyla uygulanacaktır diyor. Bu emir sonucunda Katolikler ve askerler tarafından mahallelerde şiddetli bir zulüm seferberliği başlatılmış oldu. Bir görgü tanığı silahlanan kalabalıkları şöyle anlatıyordu. Valdocuların üstüne gözü dönmüş bir halde saldırdılar. Artık orada dehşet ve çaresizlikten başka bir şey görünmüyordu.
Evlerin merdivenleri kana bulanmış, sokaklar cesetlerle kapatılmıştı ve her yerden inilti ve ağlayış yükseliyordu. Bazıları silahlanmış askerlerle çarpışıyordu ve çoğu aileleriyle birlikte dağa kaçmıştı. Bir köyde erkekler kaçtıktan sonra kalan 150 kadın ve çocuğa insafsızca işkence ettiler. Kadınların başlarını kestiler, çocukların beyinlerini parçaladılar. Villaro ve Boblo kasabalarında 15 yaşından büyük olup kiliseye gitmeyi reddedenler baş aşağı çarmıha gerildiler. Bu yaşın altındakilerin büyük çoğunluğu da boğazlandı diyor. Devam edelim yine örnekler vermeye, özellikle yapılan zulümleri gösterebilmek açısından. Engizisyon kısmında işkence odası şöyle farklı olanlardan. Diyor ki Sevilla'da oturan, bunu da anlatıp diğer üç kitaba geçelim fazla uzatmadan. Sevilla'da oturan saygın bir aileden gelen Jane Bohorquia adlı kadın bir arkadaşıyla Protestan dini hakkında konuştuğu için yakalandı ve hapsedildi. Hamileydi ve çocuk doğduktan hemen sonra ve bedeni henüz acınacak kadar güçsüz bir durumdayken vahşice işkence tezgahına gerildi. Eti kemiklerinden ayrıldı ve ağzından kan boşaldı. Bir hafta sonra öldü. Diğerlerinde olduğu gibi bu davada da suçlunun hapishanede ölü bulunduğu rapor edildi ve uygulanan işkenceden resmi olarak söz edilmedi. Raporda şöyle yazıyordu. Jean Boharkia hapishanede ölü bulunmuştur. Davasının yeniden gözden geçirilmesi üzerine Engizisyon masum olduğuna karar vermiştir. Bundan dolayı ona karşı başka dava açılmayacak ve haczedilen malları hukuken mirasçılara devredilecektir deniyor. Kazık yöntemleri, işte çarmıha germe gibi, diri diri yakmak özellikle cadılar ve cadı olduğu düşünenlere oldukça fazla uygulanan bir yöntem. Pirinç boğa, pirinç boğanın ayrıntılarını bilmeyenler için okuyayım. Diyor ki Luktanos'a göre 1. Palaris tapınağında duran pirinç boğa Penlaus adlı bir adamın icadıdır. İnsan aklının tasarlamış olduğu en ustaca ve şeytanca işkence aletlerinden biridir. Metalden yapılmış bu alet gerçek bir boğanın ölçüleri ve biçimindeydi. İçinde boş bir bölüm ve arkasında giriş çıkış için kapak şeklinde bir kapı vardı. Mucit Palarias Tiranının meşhur gaddarlığını bildiğinden boğayı ona göstermek ve yaptığı işkencenin ustalığını anlatmak için ona getirdi. Suçlu Perialus'un anlattığına göre boğanın içine kapatılıyor ve altından bir ateş yakılıyordu. Kapatılan mahkum öyle büyük acılar çekecekti ki ıstırap ve dehşet ile kopardığı çığlık ve feryatlar boğanın bütün burun deliklerinde çok zekice yerleştirilmiş flütler aracılığıyla ahenkli bir böğürtüye dönüşecekti. Öyle anlaşılıyor ki hem mucitten hem de icadından iğrenen Phalaris ironik olarak ona yaraşır bir ceza bulmaya karar verdi. Hikayenin gerisini tiranın kendi ağzından dinleyelim diyor. Pekala Perialus dedim. İcadından o kadar eminsen bize hemen kanıtla. İçine girip işkence çeken bir adamın çığlıklarını taklit et de senin dediğin gibi hoş bir müzik duyacak mıyız görelim. Perialus denileni yaptı ve boğanın karnına girdi ve ben kapağı kapatıp altından tutuşturdum. Bunu böyle bir sanat eserinin layık olduğu tek mükafat olarak kabul et ve icat ettiğin hoş notaların ilk örneklerini bize söyle. Böylece sefil, berbat, kendi mekanik yeteneğini rezil bir biçimde sergilediği alette tam da layık olduğu biçimde eziyet çekti. Bununla birlikte bu nadide eser onun ölümüyle lekelenmemeliydi. Hala hayattayken çıkarılmasını emrini verdim ve gövdesini kayalıklardan aşağıya attırdım. Ovidius Perilaus'un pirinç boğasını ünlü dizelerinde anlatır. Perilaus kendi yaptığı boğada kızartıldı. Gösterdi nasıl çalıştığını zalim buluşun diyor. Geri kalanını merak edenler İşkencenin Tarihi kitabında bulabilirler. Bir diğer kitabımız ki bunu henüz okumadım. Bir seri kitap aslında. Cezalandırmanın Tarihi, yazarı Lewis Lyons, Paris yayınlarından çıkmış olan bir kitap. Aslında bir seri kitap demiştik. Nasıl? İşte ölümün tarihi, işkencenin tarihi, cezalandırmanın tarihi şeklinde farklı farklı kitaplarda bunlarla alakalı ne yapıyor? Bilgileri size sunuyor. Arka kapak yazısını okuyup diğer kitabımıza geçelim. Diyor ki, cezalandırmanın mantığı nedir? Hammurabi kanunlarından günümüze intikam, caydırma ve engelleme üzerine kurulu olan cezalandırma teknikleri toplumlar genelinde ne kadar başarılı olmuştur? Kaç insanın hayatı sıklıkla değişen kanunlar ve işkence aletleri altında ezilmiştir? Suç oranları yapılan kanunlar ve uygulanan cezalandırma yöntemleri ışığında yüzde kaç oranında düşmüştür? Sahiden düşmüş müdür? Cellat Pierre Point, devlet adına ölümü, ölüm ne kadar adil veya haksız olursa olsun en insani ve asil şekilde sağlama görevini yerine getirdim. Deneyimlerimin meyveleri ağzımda acı bir tat bıraktı. Zira gerçekleştirdiğim yüzlerce infazın her birinin o ya da bu şekilde yeni cinayetleri önlemiş olduğuna inanmıyorum. İdam cezası bana göre intikamdan başka bir şey değildir diyor kitabın arka kapak yazısında.
Bir diğer kitabımız yine bir seri kitap olan Dünyanın Kanlı Tarihi kitabı. Çok önceden alıp okuduğum bir kitap ve oldukça hoşuma gitti. Zaten bu türe de olan ilgimi aslında birazcık da bu kitabın kamçıladığını söyleyebilirim. Arkasındaki yazıyı okuyacak olursak diyor ki hangi savaşta silahlar değil hastalıklar galip geldi. Açlığın sınırlarında gezinmek insanlığa neler yaptırdı ki burada bir parantez açayım. Jean Teulon'un ki bazılarınız İntihar Dükkanı kitabından tanır aslında kendisini. Yeni, yani geçen yaz çıkardığı bir kitabı var. Yani bizde geçen yaz yayınlanan Dansa Davet diye. Burada da Fransız dans vebasını bize oldukça etkili bir şekilde anlatıyor. Özellikle Fransa'da yaşanan açlık, kıtlık sonrası halkın nasıl delirdiği ki iki seçenekleri vardır. Ya açlıkla dayanamayıp çocuklarını öldürüp yiyeceklerdir ya da çocuklarını yememek için derelere atıp boğarak başka yerlere göndereceklerdir. Dolayısıyla burada özellikle kadınlar arasında başlayan bir çıldırma hareketi toplumun geneline yayılıp bu şekilde varlığını sürdürmesi anlatılır kitapta. Aslında Fransa'da o dönemde gerçekleşmiş, 1700'lü yıllarda yanlış hatırlamıyorsam gerçekleşmiş dans vebasına vurgu yapıyordu. Devam edecek olursak, yöneticilerin akli dengesizlikleri hangi devletlere mal oldu? Ölümüne yemek yiyen kral kimdi? Milattan önce 1000 ile milattan sonra 1800'lerin arasında meydana gelmiş en kanlı katliamlar, suikastlar ve zalim imparatorlar. Dahası açlık, yangın, deprem ve tsunamiler gibi insanlığın başına gelmiş en korkunç felaketleri de anlatan bu kitap şimdiye kadar elinize aldığınız en tüyler ürpertici tarih kitabı olacaktır diyor. İçinden bir bölümünde okuyup son kitabımıza geçişimizi yapalım. Pirinç Boğa'yı daha önce anlatmıştık. Burada çok dikkatimi çeken bir kısım vardı. Onu bulabilirsem hemen size okuyayım. Evet, Dongzu'ya bakalım. Diyor ki, Han Hanedanı'ndan gelen Çin İmparatoru Ling milattan sonra 189'da yaşamını yitirdi. Bunun üzerine başkent Luoyang oğlu ve varisi olan İmparator Shao'yu etkileri altına almak isteyen saray gruplarının çatışmaları nedeniyle karıştı. Nüfuzlu bir savaş beyi olan Dongzhu bunu fırsat bilerek şehre gidip kontrolü ele aldı. Milattan sonra 190 yılında Shao'yu tahtından indirip onun yerine 8 yaşındaki kardeşi İmparator Xian'ı tahta çıkardı. Dong bu şekilde devletin başına fiilen geçmiş oldu.
Dong'u indirmek için bir ittifak kuruldu. Fakat ittifak güçleri Luoyang'a ulaşana kadar Dong'un ordusu başkenti yerle bir edip Chang'an'a taşınmıştı bile. Dong'a esir düşenleri korkunç cezalar bekliyordu. Tercih ettiği işkence şekillerinden biri kurbanı yağa batırılmış giysilere sarıp ateşe atmaktı. Atılan çığlıkların tadını çıkarmak için ise kafalarını dışarıda bıraktırıyordu. Dong bir de eğlence olsun diye düşmanlarına işkence ettiği büyük ziyafetler veriyordu. Ziyafetlerde kurbanların kolları ve bacakları koparılıyor, gözleri oyuluyor, çığlık atmasınlar diye de dilleri koparılıyordu. En son diri diri kızgın yağda pişiriliyorlardı. Dong M.Ö. 192 yılında üvey oğlu Lu Bu tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Cesedi göbeğine fitil dikilerek yakıldı ve günlerce herkesin görebilmesi için sokakta bırakıldı. Dong'un 90 yaşındaki annesi de dahil olmak üzere Dong klanına ait kim varsa idam edildi diyor Dünyanın Kanlı Tarihi kitabında. Son kitabımız benim favori kitabım aynı zamanda. Bahadır Boysal'ın, şöyle ekrana sığacak mı bilmiyorum, Osmanlı İşkenceleri ve Diğerleri kitabı. Aslında kitabın daha önceki ismi Mankurt olarak basılmış biliniyordu yanlış hatırlamıyorsam. Sonraki baskısında buna yazarımız, daha doğrusu çizerimiz Avrupa'da ve dünyada yapılan işkenceleri ve diğer metotları da ekleyecektir. Şimdi burada Osmanlı işkencelerinde malumunuz en ünlüsü Mankurt işkencesi. Aslında bir işkence değil, aslında daha çok bir aslında dönüştürme metodu. Çünkü o dönemde aslında işkence edilmek için değil de yakalanan eserleri özellikle kendi askerlerine çevirip düşman üzerine salmak için kullanıyorlardı. Burada ne yapıyorlardı? Kişinin önce kafası tamamen tıraş ediliyor ve bu kişinin kafasına ateşte kızdırılmış ve iyicene gerdirilmiş bir deve derisi geçiriliyor. Ve daha sonraki süreçte bu kızgın bir güneşin altında kafası sadece dışarıda kalacak şekilde toprağa gömülüyor. Güneşin etkisiyle ve aradan zaman geçtikçe bu deve derisi tamamen kişinin veya suçlunun, artık ne derseniz deyin, kafasına tamamen yapışıyor. Ve saçlar bir müddet sonra malumunuz uzamaya başlayacaktır. Ama o gerili olan deve derisinden dolayı saçlar yukarıya doğru değil de beynin içerisine doğru uzayacaktır. Ve burada kişi, kurban çok büyük acılar çekecektir. İki seçeneği var. Ya hemen ölecek orada ya da beyni tamamen sıfırlanacaktır. İşte bu beyin tamamen sıfırlananlar daha sonra orduya katılır ve esir alındıkları devletlere karşı savaştırılırdı. Buna mankurtlaşmak deniyor. Daha sonra da bir işkence metodu olarak ne yapılmıştır? Uygulanmıştır.
Yine kitabın giriş kısmında başıbozuklardan bahsediyor. Siz serden geçtiler olarak da bilebilirsiniz veya Osmanlı'nın Deliler Ordusu olarak da bilebilirsiniz. Ama tabii ikisi arasında oldukça farklılıklar var. Bununla alakalı detaylı bilgiyi Mehmet Berk Yaltırık'ın YouTube kanalı Songül Yabani'de aşağıya doğru videoları araştırırsanız göreceksiniz. Osmanlı'nın süvarisi deliler, bunların tarihsel geçmişi, uygulanmış olan metotlar, giyim kuşamları, ortadan kaldırılışları ve çok daha fazlasına oradaki yayından ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. Başıbozuklarla ilgili kısmı da okuyup artık videomuzu kapatalım ki aşağı yukarı 25 dakikalık bir konuşma yapmışız bu arada. Osmanlılar Avrupa fetihlerinde tam da savaş zamanı askeri safların en önünde oradan buradan topladıkları delileri koyarlarmış. Acayip mucayip kostümlerle veya çırılçıplak atların üstüne oturtulan bu ciğeri baş para etmez zır deliler ordusu gözleri dönüp bağıra çağıra öyle umarsızca atılırlarmış ki ileriye, neye uğradığını şaşıran düşman korkup toparlanamazmış. Anadolu'muz renklidir. Delisi çoktur. Düşmanı daha o esnada derbeder eden bu deliler ordusu yani başıbozuklar Avrupa'da o kadar iz bıraktı ki arayın bakın kimi ecnebi literatürlere, sözlüklere başı bozuk tanımıyla ne yapmıştır? Geçmiştir diyor Bahadır Boysal. Yine burada uygulanan metotlardan işte foseptik kovuğundan bahsediyor. Kazığa oturtma ki mankurtu anlattım. Çeşitli çizimler tabi bunlara eşlik ediyor arkadaşlar. Lokma lokma doğranma. Şöyle resmini de göstereyim size çizimini. Arapçan kısmı. Yağlı makasçılardan bahsediyor. Tophane oğlancıları, Abaza Mehmet Paşa'nın casusları, Kuyucu Murat Paşa'nın insan kuyuları, Cavlaklar ki yine oldukça adından söz ettiren bir gruptur. Haydariler, Kamçıcılar mezhebi, İbre Taşı, Gazi Koç, mangalda kül bırakmamanın deyimleşmiş versiyonu var. Yine Tırnava olayından ve Osmanlı vampirlerinden bahsediyor. Bununla alakalı daha sonra başka bir video çekeceğim. Yemen'de Türkler nasıl sünnet edilir kısmı var. Tazik cezaları ve diğerleri. Resmileşmiş cezalar ve çok daha fazlası kitapta kendisine ne yapıyor? Yer buluyor. Aklınıza takılan bir şeyleri yorum kısmına yazıp bana ne yapabilirsiniz? Ulaştırabilirsiniz. Görüşmek üzere.